Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün topolojide süreklilik ve kapalılık konusunu bitireceğiz. Sonra açıklara geçeceğiz ama e, burada e, daha önce yaptığımız videolarda da bölüm işte altıydı sanırım ya da bölüm beş. Orada da yaptığımız şeylere değineceğiz. Çünkü hepsi birbiriyle ilişkili. O yüzden lütfen e, şey yapmayın, geçmeyin. Hani biz zaten önceki videolarda bunu gördük, niye bunu bir daha yapıyoruz diyebilirsiniz. Ama yapacağız ki akılda kalıcı olsun ve aradaki farkları görebilelim. Şimdi sekiz tane aksiyomumuz vardı. Onları hatta iki aksiyon daha ekleyebiliriz. Ya da tek bir aksiyon daha ekleyebiliriz. Öncelikle neydi o sekiz aksiyom? F A birleşim B eşittir F A birleşim F B. E, iki neydi arkadaşlar? F A kesişim B e, kapsanır değil mi? E, kapsanır F A e, kesişim F e, B'ydi değil mi? Üçüncü aksiyonumuz neydi? Bunun tersleriydi değil mi? F eksi bir A şey pardon F eksi bir A birleşim e, B eşittir F eksi bir A birleşim F eksi bir B. E, dördüncü aksiyom neydi arkadaşlar? E, F eksi bir e, A kesişim B eşittir F eksi bir A kesişim F eksi bir B. Ben şu an gözüm kapalı yazıyorum. Yani hiçbir yerden bakmadan e, muhtemelen doğru da yapıyoruz ama önemli olan şu. Hani bunları bilin. Yoksa teker teker her birini ispatlamanız gerekiyor kümelerde. E, gerek yok ona. Hani o aşamayı geçtiğinizi varsayın. Belki lisede bile gösteriyorlardır. Daha önce demişimdir. Beşinci maddemiz neydi? E, şimdi e, şeydi e, e, F F eksi bir e, A bir olsun. Ya da dur. A bir böyleydi sanırım. Kapsanır. F eksi bir F A bir'di. Sanırım böyleydi. Bu bire bir ise de e, bire bir ise de e, o zaman da eşit oluyor değil mi? A bir eşittir F eksi bir F A bir oluyordu. Bu bire bir ise ama. Tamam. Bu altı yedi yedi de şeydi. E, en önemli iki madde. Bu beş ve yedi bence. E, beş ve yedi. E, yedi de neydi? E, şey. Şimdi f eksi bir f'ti ya. Şu. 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 Ha. A bir. Şunlar yer değiştirecek. Şunlar yer değiştirecek. Kapsalar aynı kalacak. Veya şunu şöyle yapacaksınız. Onu, bunu böyle yapmak yerine şunu şuraya alıp bunu buraya alıp yaparsanız da olur. Yani f f eksi bir f f eksi bir b bir kapsanır. E, B bir örterse de örterse de e, neydi? F F eksi bir B bir B bir eşittir B bir'de değil mi? Bu da örten. Tamam. Şu bire bir. Tamam. İki soruda zaten eşitlik eşit oluyor. Şimdi şey e, bir bakayım istiyorsanız e, şeylerine doğru mu yazmışım diye. İzninizle bir dakika. E, örten F, F eksi bir. Tamam. bire birinki de F eksi bir F. Tamam, doğru. Şimdi yaptığımız her soruyu yapmayacağım. Hani diker kapalı ters görüntüsü falan onları gelmeyeceğiz ama şu önemli. Ee, şimdi şöyle bir tane şöyle çizik atsak şöyle. Tamam. Şimdi şu önemli arkadaşlar. Ne kadar kalınmış. Tamam. Şimdi şöyle e, bizim hani fx virgül e, to bir y virgül e, to iki işte bir fonksiyon olsun. Tamam. Gönderim olsun. E, dedik ya. İşte bu durumda aşağıdaki yere denktir vardı. dört tane maddemiz vardı. Yapmıştık, ispatlamıştık ya. Şimdi bir f x'te sürekli. Bu önemli. Bunu göstermesi de basit zaten. iki e, her a kapsanır x için e, f a kapalı. Bu önemli arkadaşlar. Bizim bunun işimiz var. E, çünkü bunu kullanacağız. Tamam. Ha, bir tane daha madde ekleyeceğiz dedik ya. Bununla ilgiliydi. Onu da göstereyim. Şimdi bakın bu özel bir koşul. Yani bu sürekli ve kapalıların ispatından geliyor ama dokuzuncu madde olarak şunu da bilmeniz gerekiyor. dokuz nasıl yazılıyor? X, I mi yazılıyor? Şöyle değil mi? Ha, dokuz. Şu da var. E, şimdi F A'yı buraya koyduk. Normalde normalde nasıldı? Ha. Şimdi F ya da F A'yı buraya koymayalım. Biraz daha sağ koyalım. Şimdi F A'yı buraya koyduk ya arkadaşlar. E, farklı bir renkte yazayım isterseniz. Kırmızı. Şimdi bakın. Normalde e, buralara şöyle e, kapsanır işareti gelecek. Bir tane daha gelecek. O yüzden aç, açtım. E, buraya e, buraya ya da onları da farklı bir renkte yazalım. Şöyle kırmızı yazmaya devam edelim. F A e, kapalı olacak şöyle. Tüm kapalı olsa gerek. Evet, tamam. Evet, şöyle bir kapalı. E, bunu anlatacağım. Mantığı da çok aslında zor değil. E, bu. Tamam. E, şu en küçük kapalı kümesi bu. Fonksiyonlarda çok mantıklı değil mi? Bu daha e, daha yani en küçük kapalı. Şimdi burada da tam tersi geçerli. Şöyle F A açık diye hatırlıyorum.
E, kapsanır F A açık. E, yani fonksiyon, şimdi burada biz normalde nasıl yazıyorduk? A kapsanır, A kapalı, kapsanır, A açık değil mi? Siz bunları direkt fonksiyonunu alırsanız, direkt fonksiyon içinden alırsanız şöyle F diye, bu daha kaba oluyor. Yani daha incesi de var. Onu demeye çalışıyorum. Onlar da fonksiyonla, fonksiyonun açığı ve kapalısı, tamam. Onunla ilgili bir durum. Yani şurası yanlış olabilir. Yani burayı sonraki videonun konusu olacak. O yüzden şunu şimdilik şey yapalım. Silelim. Bizim işimize yarayan kısım zaten şu an kapalıları çalıştığımız için e, burası arkadaşlar. Ama muhtemelen doğruydu burası da, tamam. E, orada dursun. Aklınızda bulunsun. Sonraki videoda kullanacağız onu. Şimdi şurayla ilgileneceğiz. Şimdi bakın. Şimdi bakın biz burada bunu göstereceğiz. Şurada bakın tam tersi. Burada da bir eşitlik durumu var. Yani eğer bu iki koşul geçerliyse, yani şunu demeye çalışıyor. Eğer f sürekli ve kapalıysa ve bu koşul da varsa, her zaman olduğu için bu koşulda zaten olacaktır. O zaman bunlar birbirine eşittir demek oluyor. Anladınız mı? Ee, bu fonksiyonlarda kapalılıkla ilgili bir durum bu. Şimdi biz bu biri ispatlarız değil mi? Çok basit o. İşte her v elemandır u x için. Ee, her, değil mi? Ee, her zaman vardır ki f eksi bir v elemandır. Şurada u fx olacak. Heh. U x vardır değil mi? Bu vardır. Bu birinci madde. Şimdi ikinci madde önemli. Bizim işimiz bunlar. İkinci maddeyi nasıl yapıyorduk? Genelde ben daha önce de anlatmıştım bununla ilgili bir ispat. Ee, şöyle anlatmıştım. Hatırlıyorsanız eğer böyle bir şey varsa tersini alırız. Ama nereden tersini aldığınız çok önemli. Ee, yani ya fonksiyonun kendisinin tersini alacaksınız ya da şu A içindeki, ki burada öyle yapacağız. Ee, A kapalının aksiyonu neyi, neden öyle yapacağız onu da söyleyeceğim. Ee, fonksiyonun içindeki elemanın tersini alacağız. Bunu da neye bir göre yapacağız? Kapalılar aksiyomu olduğu için kapalılar aksiyonunda bir tanımı vardı. F eksi bir V kesişim A eşit değildir boş kümeydi, hatırlıyor musunuz? İşte bu olduğu için e, burada bir f eksi bir, yani şunu tersini alırız ki işte e, şu şekilde yazılabilsin diye. Yanlış hatırlamıyorum değil mi? Yani doğru yazmışım umarım. Bakayım mı bir? Bir dakika. F eksi bir V kesişim A eşit değildir boş küme. Tamam, doğru. Şimdi bakın. O zaman e, buradan ya da şuraya, şuraya devam edelim. Yani yer kalsın çünkü e, bundan sonra bir kısım daha anlatacağım. Şimdi bakın. E, şimdi şurada pardon büyüteç yapmışım. E, nereye gitti onlar? Ha. <laughs> Tamam. Şimdi e, şuraya bakacak olursak e, bunu ispatlamamızı istiyor. Değil mi? E, nasıl yapabiliriz? Şimdi burada bunu biliyoruz. O zaman bir tersini alalım. Neyin tersini alacağız? A'nın. A f eksi bir f demiştik. Hatırlıyor musunuz? Geçen videoda da vardı.
F eksi bir F ise. Şimdi A F eksi bir F ise o zaman ne oluyor? Şunu yazacak olursak şunu F F eksi bir F kapsanır F, e, tabi kapalılık çizgisi de var şöyle ama F e, F eksi bir F. Tamam. O da e, nereye kadar? Ha, bu tüm olacak. Yani onu bir düzgün belirteyim. Kusura bakmayın. Şöyle hani anlayın diye. O yüzden bu da böyle. Şimdi bunu bunları yazdık değil mi? E, burada bir aksiyon kullanacağız. Şimdi bakın bu hangi aksiyona benziyordu hatırlarsanız şuradan e, yukarıdan ipucu alabilirsiniz. Nerede onlar? yedinci maddeydi değil mi? Bakın F F eksi bir F F eksi bir. Yani buradan bir tanesine düz derseniz öteki kapalı oluyor. Bir tanesine kapalı dersiniz, diğeri kapalı kapalı oluyor, kapalı oluyor. Yani her şekilde kapalılık geliyor. Ama e, bunu yani mesela şöyle yaz, şöyle yaz, şunu yazmak zorunda kalırsınız. Yani bu kesin yazmak zorundasınız ama bu eşittir de F'tir ve buradan kapalıdır. Ama bunu nasıl dersiniz? Mesela bu buysa, bunun karşılık geliyorsa yedinci aksiyondan dolayı bu da o zaman kapalısına karşılık gelir diyebilirsiniz. Ama bunu sizden ispatını isteyebilir. O da şöyle olacak. E, bunu nasıl ispatlıyordunuz? İşte e, her şeyin f eksi bir tersini alıyorduk değil mi? Çünkü bu f eksi bir olsun ki yazılabilsin yani. E, f f eksi bir e, f kapsanır. F eksi bir f f eksi bir e, f değil mi? Şu çizgileri bir, iki şöyle bir, iki, üç tamam. E, kapsanır. Şimdi f kapalı yazdık değil mi? Şimdi bakın ha şey f eksi f, pardon f eksi bir f değil mi mesela? F eksi bir f kapalı yazalım mesela, fark etmez. Aslında f, f de olur, f kapalı olur. Neyse. Şimdi siz bunu yazdınız ya. Bu, bu hangi aksiyondu? Bakalım şuradan. Şöyle. E, iki, üç, beşinci birebirlik aksiyon beş. Ha, birebir olmayanı şu. Şimdi bakın. E, bu şunu şuna şunu buna benzetmeye çalışacağım. E, o zaman ne olur? Ya da şu, şu kısmına bakalım. Benzetebilecek miyiz? F eksi bir F. Şu F, F tersine F A bir desek oluyor mu? F eksi bir o zaman ne oluyor? Ee, F kapalı ve şuraya şuradan baksak. Şuradan F eksi bir, şu beşe bakıyorum. Ve bir kapsar daha mı geliyor? F eksi bir F A bir. Şurada A bir olsa, değil mi? A bir olsa yani F eksi bir F, yani ne oluyor bakın. F eksi bir e, F, değil mi? Kapsanır. F eksi bir F kapalı gibi bir şey oluyor. Değil mi? Ha, ben burada çizgileri unuttum değil mi tabii? Tabii unuttum. Ak akıllıyım ya, çok zekiyim ya. Ee, şöyle. Ha. Böyle oluyor değil mi? Ee, böyle olması lazım. Siz buna hani ilk kabul şunu şöyle dedik ama mesela böyle diyebiliriz dedik ya. Şunu silelim. Hani şuradan dolayı. Hani buysa veya buysa diye. Şimdi şuna bakıyorsanız bunu diye yani şimdi baktığınız şeye göre değişiyor. Şuna bakarsanız F kapalı değil de F dersiniz. Şuna bakıyorsanız F kapalı dersiniz ama şimdi şuna bakıyoruz. O yüzden e, F dedik yani. E, şimdi bu çıktı mı? Çıktı değil mi? Bu bir elimizde bulunsun. Ama her zaman bu tam tersi geçerlidir değil mi? A yani her zaman her zaman ne geçerlidir? F eksi bir F kapsanır. F eksi bir F'nin kapalısına. Mantıklı mı? Mantıklı. Çünkü kapalılar daha büyüktü ya. Mesela şunun tersini alın. A. A kapalı. Bakın. Böyle oldu. Bu ne, bu ne demek istiyor? Bu A kapalı A'ya kapsanır. O zaman bunlar A eşittir A kapalı olur. Tamam. Bu da kapalı fonksiyon gönderimi. Bunun ispatını yaptık yani şu an. Tamam. Yani kapalı fonksiyondur. Evet. Bu da ikidir. Bakayım bir defteri isterseniz. Evet. O zaman f eksi bir f kapalıdır. Yani bu kadar basit. Yaptık. Şimdi bunu bunu ispatladık ama e, biz bunu şuradan ispatladık. Şey şuradan şuradan ispatladık değil mi? Yani biz bu koşulu kullandık. E, ve sonra şu, şu ama her zaman dedik şunu kullandık. Şimdi e, bir de şöyle olabilir. Nerede büyüteç? Şimdi soru şöyle de olabilir. Buradan soruya hatta yazayım isterseniz. Ha. Şimdi şuraya bir teorem gene diyelim. Ee, bu arada güzel oldu. Önceki videodan daha güzel çözmüş olabilirim. Yani bilmiyorum. Ee, her neyse. Ha. Bir dakika. Şimdi soruda ne diyordu? Ha, bunu kullandık değil mi? Bir de bunun tam tersi olabilir. Yani e, F işte pardon. E, F x virgül to işte bir gönderimi y virgül to ikiye işte gene bir fonksiyon ama koşulumuz şu: her a kapsanır x için f a kapalı, bu sefer de bunu da diyebilir. Yani çünkü koşul eşit olduğu için her iki ikisi de doğru. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bir de bunu yapalım. Yani şunu yaptık. Ee, şurası beştendi. Şurası beşten. Şu da yediden. Değil mi? Öyle bir şeydi. Hani şuradan şuraya bir geçiş. Şuradan da şuraya geçiş. beş ve yedinci madde. beş ve yedinci madde dedim. Şuradaki beş ve yedi. Ee, tamam. Şimdi şimdi bakın. Ee, şimdi nasıl yapacağız? Şimdi bunu vermiş. Gene bir ters alma olacak muhtemelen. Ee, çünkü kapalılarda çalışıyoruz. Değil mi? Kapalılarda ters alma vardır. Ee, her zaman. Ee, şimdi biz her zaman şunu hani şu en yukarıda dedik ya F, onu bir yazalım. F A kapsanır. En incesi, en ince kapalısı şu normalde. Ya biz aslında normalini ispatlayacağız şu an, değil mi? Aslında şunu ispatlamak daha zor yani. <laughs> Değil mi? Ee, şimdi şunların tersini alsak f f eksi bir f olur. Ee, düşünüyorum nasıl yapabiliriz. Hmm. Ya da şöyle diyebilir miyiz acaba? Şimdi kapalı fonksiyon demiş mi soruda? Ha, iyi kapalı fonksiyon. İlk, ilk madde kapalı. Aslında bu soru da iki maddeden oluşuyor. Yani ikinci ilk madde kapalı fonksiyon. Ee, şimdi kapalı fonksiyon olduğu için e, bunun tam tersi doğrudur. Onu şurada yaptık. Ee, değil mi? Bir dakika. Takılmaktan nefret ediyorum ben de. Ama yapacak bir şey yok. Heh. Ee, tersten yapabilirmişiz, evet. Doğru demişim herhalde. Bakayım mı? Ha yok, bu o soru değil. Ee, hangi soru? Bir dakika. Zaten bu kapalıların son sorusu arkadaşlar. Sonra açıklara geçeceğiz. Onu da bu videoda yapmam ama. Ee, çünkü o yeni bir video başlığı olması lazım. Zaten açıklardan sonra da homomorfizme e, geçeceğiz. Haberiniz olsun. Sonra bir konu daha var. Önemli konular. Ha.
Ya aslında direkt yazılabilir ya. Çok da kasmaya gerek yok. Şimdi bu her zaman böyleydi değil mi? Bu her zaman böyleydi. Her zaman. Tanım gereği böyle. Her zaman böyle. Fonksiyon tanımı. Fonksiyonlarla düz e, kümelerin yazımı böyledir. Her zaman böyle. Ama kapalı fonksiyonlarda şurada gösterdik ki tam tersi de geçerli. O zaman ne oluyor? E, F A kapsanır F A şey kapalı oluyor. O zaman buradan da bir eşitlik çıkıyor. Ee, bu da kapalı fonksiyonlarda. O zaman buradan bir eşitlik çıkıyor. Bu da eşittir demek oluyor. Bunu diyebiliriz sanırım. O zaman çok ileriden gitmiş olabilirim şu an. <laughs> Bakayım mı? Aslında mesela hocanın ders notlarına baktım da şuna eşittir demiş şu soruya. Bu soruya eşittir demiş ki daha mantıklı oluyor. Bunu göster demiş. Tamam mı? Yani bence bu daha mantıklı. Bilmiyorum. Bize derste böyle anlatmadı ama bu daha mantıklı geliyor bana. Bu eşittir demiş. Şimdi buna eşittir dediği an e, ne oluyor? Şu her zaman böyledir. Şunu da kapalı fonksiyon olarak ispatladık. Tabi bu koşul ne? E, aslında i maddesi var. O da ne? E, F sürekli ve kapalı olacak. Şimdi arkadaşlar şöyle bakın. Normalde budur. Değil mi? Bunun, bunun mantığı nereden geliyor? A kapsanır, A kapalıdan geliyor. Bunun fonksiyonunu alınca şöyle içeride kalıyor. Ama bu en incesi olmuyor fonksiyonlar kümesi. Çünkü fonksiyonlar kümesi de ayrı bir küme olduğu için, yani küme gibi davrandığı için F A kapsanır, F A kapalı daha ince oluyor. Daha ince demek ne demek istiyorum? Yani A'nın sınırlarını kapsayan en dar kapalı kümelerin birleşimi oluyor bu. O yüzden bunu araya atıyorsunuz. Ama e, tanım, yani küme buradan getirirseniz daha genişini buluyorsunuz. E, bunu umarım anlatabilmişimdir. Bu önemli. E, şimdi bunu anladıysanız eğer, burada da şimdi aksiyon e, kapalılar aksiyomu olunca da şeyi ispatladık. E, A'dan getirdiğimiz için tam tersini ispatladık değil mi? Kapalılar aksiyomunda şurada. O zaman ne oluyordu? E, bu eşit değildir değil de şunun tam tersi geçerli oluyor değil mi? Kapalılarda. Kapalı ve süreklilerde. Yani şimdi ikisi yani tek kapalı değil. Sürekli ve kapalılarda. Zaten sürekli değilse bunu yazamazsınız. E, kapalı ve süreklilerde e, tam teorik olarak sürekli ispatlamak kolay. E, pratik olarak sürekli ispatlamak çok kolay olmasa da hani soruya bağlı. Ama teorik olarak bir sürekli fonksiyon ispatlamak zor değil. E, neyse sürekliliği yazdınız aksiyomunu. Sonra kapalılar aksiyomunu yazdınız. Kapalılar aksiyomu şuydu. Şu. Hatırladınız mı? Sonra buradan tersini aldınız. Bunları buldunuz. Bunları bulduğunuzda e, yedinci maddeyi ve beşinci maddeyi uyguladığınızda e, buradan bu fonksiyonun kapalı bir fonksiyon olduğunu gördünüz. Yani bu gönderim kapalı bir fonksiyon kümesidir. Yani bunu yapabilmesi için tek bir koşul var. Bu da kapalı bir fonksiyon olması lazım demek. Şimdi bunun kapalı bir fonksiyon olduğunu gösterdiniz ya.
O zaman e, burada da bu eşitlik var. Şimdi biz bunu biliyoruz artık. Şu kapalı fonksiyonlarda. E, bu da her zamandı. O zaman bu ikisi birbirinin tam tersi olunca biliyorsunuz kümeler kuramından bunlar eşitliktir. Tamam. İşte eşitliğini ispatlamış olduk. Aslında bu kadar basit. Yani siz önce şunu ispatlayacaksınız. Şunu da her zaman böyledir diyeceksiniz ve konu bitmiş olacak. E, ders notlarına bakıyorum. Yani o nasıl yapmış diye. <laughs> O da benim dediklerimi demiş. Tamam. Tamam o zaman okey olmuş. Tamam. E, kapalılarla ilgili aslında konumuz bitti. Bundan sonra açıklar var. Sonra homeomorfizm var. Tamam. Sonra da Hausdorff var. Hausdorff. Sonra da seriler var. Bayağı konumuz var yani daha. E, kapalılar bitti. Açıklar da bit- bitecek. iki, iki veya üç video olur da. Tamam. Şimdiden iyi çalışmalar diliyorum. Başarılar çalışmanızda. Böyle bakıyorum bir e, şeye. Tamam. Tamam. Benim açıklarım bu kadar. Hoşçakalın.